Korkusuz yazar Ahmet Takan, Bülent Arınç'ın T V beş yayınında söylediği sözleri değerlendirdi. Arınç'ın T V beş üzerinden verdiği mesajlar çok önemli diyen Takan, devamında şu ifadeleri kullandı. Ekim ayı başında A K P içinde yaşanabilecek büyük çalkantılar öncesinde Erdoğan'a önemli bir uyarı mesajı olduğunu düşünüyorum dedi. A K P'nin ağır toplarından Bülent Arınç, iktidarı eleştirip neden dindarların gazabından korkmak lazım dedi. Hem de Milli Görüş'ün yayın organı T V beş üzerinden. Hiç öyle Tayyip Erdoğan'la yaşadığı tatsızlık yüzünden Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu'ndan istifa edip epey bir süredir dışarıda kaldığı için vesaire sebeplerle vitesten attığını düşünmüyorum. Bülent Arınç'ı ve kişiliğini çok iyi tanırım. Siyasi ve dünya görüşlerimiz zerre kadar kendisiyle uyuşmaz ama Arınç şöyle bir esaslı çakayım da Tayyip Erdoğan beni hatırlasın ve hatta Erdoğan'a esaslı bir ders zamanı geldi ruh haliyle hareket edecek bir siyasetçi kişilik değildir. Ha o da A K P'nin başkanı ve cumhurbaşkanı olmayı çok arzu etti ve çok büyük kırıklar yaşadı. Ancak bu yüzden A K P'den kopan oluşumların kıyısında bile yer almadı. O yüzden Arınç'ın T V beş üzerinden verdiği mesajlar çok önemli ve Ekim ayı başında A K P içinde yaşanabilecek büyük çalkantılar öncesinde Erdoğan'a önemli bir uyarı mesajı olduğunu düşünüyorum. Rahmetli Süleyman Demirel'in hiç unutulmayan ve Türk siyaset hayatına kanun gibi geçmiş sözlerinden biridir. Boş tencerenin yıkamayacağı iktidar yoktur. Bülent Arınç oraya mı dokundu? Yo, sadece o olduğunu sanmıyorum. Kendi cenahlarına ayna mı tuttu? E zaten onu herkes biliyor. Yani bir nevi malumun ilanı olmuş. Bülent Arınç'ın son sözlerine bakıp bir bütün içinde ele almakta fayda var. Toplumda tepki uyandıran Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş ve eski A K P Milletvekili Resul Tosun'un açıklamalarını da hedefe koyarak uzak durun uyarısı yapıyor. Aslında bu göndermelerin hepsinin gerçek adresi Tayyip Erdoğan. Nedenini şöyle izah etmeye çalışayım. Gidişattan rahatsız olanlar sadece muhalif kanat değil, A K P'de iktidarı kaybetme korkusu ve yangını bacayı sardı. Milletvekilleri gruplar halinde toplanıyorlar ve kendi aralarında konuştuklarında muhalefet partilerinin bile dile getiremediği eleştirileri yapıyorlar. Bu değerlendirmeler şimdilik sadece kapalı kapılar arkasında kalıyor. Ancak başta Güneydoğu milletvekilleri olmak üzere bir grup A K P'li Tayyip Erdoğan'ın A B D dönüşünü bekliyor. Ekim ayında Türkiye Büyük Millet Meclisi çalışmalarına başlamadan önce saraya gidip Erdoğan'la açık açık konuşmayı planlıyorlar. Rahatsızlıklarını söyleyeceklermiş. Konuyla ilgili düşüncelerini anlatan A K P'li milletvekili kaynağım şunları söyledi. Hala önümüzde zaman ve milletin bize verdiği kredi var. Belirsizlikler yüzünden sahaya indiğimizde vatandaşla konuşmakta, derdimizi anlatmakta çok zorlanıyoruz. Doğru, çok ciddi sorunlarımız var. Ne yapacaksa bir an önce yapalım. Seçim yasası vesaire. Seçim kararı alınacak mı, alınmayacak mı? Bir an önce netleştirilsin. Erken seçim yapılacaksa da bir an önce ilan edilsin. Hala insanlara gidebilecek durumdayken gidebilelim.
Eğer biraz daha zaman uzarsa seçim kampanyası yapamayacak hale geleceğiz. Şimdi aklınızdan geçiyordur. Bunlar acaba ciğer mi yedi de Tayyip Erdoğan'ın karşısına çıkıp bunları söyleyebilecek cesareti buldular diye. Bundan iki yıl öncesinde olsak sizlere hak verirdim. Tarzan zorda. Bunu herkes görüyor ifadelerini kullandı.